Fen bilimleri birinci sorudayız. Bir fizik öğretmeni bir iletkenin direncini kesit alanına, cinsine, uzunluğuna nasıl bağlı olduğunu anlatabilmek için şekildeki devre düzeneğini hazırlamıştır. Öğretmen X, Y, Z ve T iletkenlerini sabit gerilimli güç kaynağının bulunduğu devreye sırasıyla bağlayarak ampermetre dokunan akım değerlerini tabloya kaydetmiş ve tabloda elde edilen değerlere göre öğrencilerden sonuçları yorumlamalarını istemiştir. Öğrencilerin yaptığı yorumlar şeklinde olduğuna göre hangi öğrencinin yaptığı yorum doğru olabilir? Arkadaşlar ilk önce şekli inceleyelim. Baktığım zaman bana direncin bağlı olduğu faktörleri sormuş. Ben direncimin rho L bölü A ile bulunduğunu biliyorum R direncimin. Yani iletkenlik katsayısıyla doğru orantılı, uzunlukla doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılı bir şekilde. Yani kesit alanım arttıkça direncim ne yapacak? Azalacak. Şimdi baktığımda bakır ve demiri kullanmış. Akım şiddetlerini de söylemiş bize. Kesit alanı S uzunluğu L olduğunda I akımı vermiş. Bakırın yine aynı şekilde kesit alanı S uzunluğu iki L olduğunda akımın yarıya düştüğünü söylemiş. Akım neden yarıya düşmüştür arkadaşlar? Boyumu iki katına çıkarttığımda direnç de iki katına çıkmıştır. Çünkü akım nasıl bulunuyordu? Potansiyel fark bölü iletkenin direnci bana akımı verecekti. Aynı şekilde bakırın uzunluğunu sabit tutup kesit alanını iki katına çıkarttığı zaman iki I'lık bir akım şiddeti oluşmuş. Neden? Çünkü ben kesit alanını iki katına çıkarttığım zaman direncim R, direncim R bölü iki yarıya düşecek. Ve bölü R bölü ikiden iki i'lik, yani iki amperlik atıyorum mesela direnci bir olduğu zaman iki amperlik bir akım elde edeceğim. Direnç, iletkenimin cinsi değiştiğinde, direncimin cinsi değiştiğinde de ne yapmış? Kesit alanı S ve boyu L iken akım üçte birine düşmüş. O zaman bakır mı daha iyi iletken, demir mi daha iyi iletken? Bunu yorumlayabiliriz. Akım daha düştüğüne göre bakır daha iyi bir iletken, direnci daha düşük, demirin direnci daha büyük. O, bu da neyle alakalı? İletkenlik katsayısıyla alakalı. X iletkenin yerine Y iletkenini bağlayınca akım azalmıştır. Yani iletkenin direnci boyu ile doğru orantılıdır. X iletkenin yerine Z iletkeni bağlanınca akım artmıştır. Yani iletkenin direnci kesit alanı ile ters orantılıdır. Şimdi bunu inceleyelim. İletkeni yerine X iletkeni yerine Z iletkeni bağlandığında akım artmıştır. Yani iletkenin direnci kesit alanının ters orantılıdır. Doğru arkadaşlar. Bu formülde de görünüyor zaten. X iletkeni yerine Y iletkenini bağlayınca akım azalmıştır. Bakalım akım azalmış. Evet doğru. Yani iletkenin direnci boyu ile doğru orantılıdır. Evet çünkü direnç artmış, akım azalmış. X iletkeninin yerine T iletkenini bağlayınca akım azalmıştır. Yani direnç telin cinsine bağlıdır. Evet arkadaşlar bu da doğru. O yüzden cevabım E seçeneği, Ali, Ayşe ve Ahmet.
Fen bilimleri ikinci soru. Elektrik tesisatının çalışma prensibi su tesisatının çalışma prensibiyle benzerlik gösterir. Buna göre şekilde verilen su tesisatında vana su pompası ve kıvrımlı borunun elektrik devresindeki karşılığı aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar inceleyelim. Bir tane vana su pompası ve kıvrımlı bir borum var. Su pompası ne yapacak? Benim için su kaynağı görevi görecek. Vana açılıp kapanabilecek. Dolayısıyla buradan su çıkabilecek. Bu ne yapacak? Devreyi kesebilecek. Bu da ne yapacak? Anahtar görevi görebilir. Kıvrımlı boruya baktığım zaman suyun buradan buraya ulaşmasının zamanını uzattığı için, yani akımı azalttığı için ne yapacak? Bana direnç görevi görecek. Zaten su kaynağı da ne yapacak? Kaynak görevi görecek. Bakalım seçeneklerde vana için anahtar, evet. Su pompası için direnç, hayır. Üreteç. Bakıyorum su pompası için üreteç dedi, sadece D seçeneği var. Kıvrımlı boru için de direnç. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği arkadaşlar. Fen bilimleri üçüncü sorudayız. İç direnci önemsiz ve üreteç lambalar kullanılarak kurulan şekildeki devrede tüm lambalar ışık vermektedir. Buna göre K L M ile gösterilen bölgelerden ampermetre ve voltmetre ölçüm araçlarından hangisi bağlanmıştır? Arkadaşlar bütün devre bana e, yanıyormuş. Bütün ampuller ışık veriyormuş. Bakıyorum ben akımın artıdan çıkıp eksiye doğru gittiğini biliyorum. Şimdi akımı lambaların üzerinde dolaştıralım. Burada ikiye bölünecek. Bunun üzerinden ve bunun üzerinden geçecek ki bu iki lamba yansın. Daha sonra bunun üzerinden dolanıp burada birleşecekler. Daha sonra burası ve burasına dağılarak buradan gelen yine buradan geçecek. Bu ampulün üzerinden geçtiği zaman ne yapacak? Hepsi birden toplanıp eksi kutbuna geri dönecek. Bu şekilde evet, bütün ampullerim ışık verir. Ben biliyorum ki ampermetre devreye seri bağlanırken voltmetre paralel bağlanır. Ben şimdi bakıyorum bu lambaya bir tane paralel K e, elektrik devre elektrik devresi aracı var. Bu K'nın şu ampulümün ışık vermesi için K'nın voltmetre olması gerekiyor. Devreye paralel bağlanmış olması gerekiyor. L'ye baktığım zaman yine aynı şekilde bu ampulüme paralel bağlanmış bir araç. O zaman bunun da ne yapması gerekiyor? Voltmetre olması gerekiyor. M'ye geldiğim zaman seri olarak bu ampule bağlanmış. O zaman ampermetrenin seri bağlandığını biliyordum. Buna da diyebilirim ki ben o zaman ampermetre. Başka da herhangi bir e, devre elemanım kalmadı. O zaman K L M'ye bakalım sırasıyla. K voltmetre, L voltmetre, M ampermetre. Bu cevabıma uyan seçeneğim A seçeneği arkadaşlar. Cevabımız A.
Fen bilimleri dördüncü soru. Sarı ve mavi ışık yayan dirençleri eşit olan lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş pillerle kurulan şekil birdeki ve şekil ikideki devreler vardır. Buna göre yargılarından hangisi doğrudur demiş. Şekil biri inceliyorum arkadaşlar. İki tane üreteç bir tane lambaya paralel şekilde bağlanmış ve bu lamba sarı renkli. Aynı şekilde şekil ikiye baktığım zaman iki tane üreteç seri olarak bağlanmış birbirlerine. Bu da mavi ışığa bağlı seri bir şekilde. Mavi lamba sarı lambadan daha parlak yanar. Sarı lamba mavi lambadan daha parlak yanar. Sarı lamba mavi lambadan daha uzun süre ışık verir. Yani parlaklığıyla ve e, uzun süre ışık vermesini karşılaştırmamızı istemiş. Arkadaşlar biz parlaklığı neyle buluyorduk? Güçle orantılı olarak buluyorduk. Benim lambamın gücünü nasıl bulurum ben? Geçen, üzerinden geçen akımın karesi kare R şeklinde devremin gücünü, ampulümün gücünü bulurum. Yani bu da parlaklığıyla doğru orantılı. Şimdi bakıyorum akımlara. Ben her birine V kadar potansiyel fark sağlıyor desem, özdeş demiş çünkü benim için yukarıda. Üreteçlerim özdeş demiş. Burası ne yapacak? Paralel bağlanan e, üreteçler ben, benim devreme V kadarlık bir potansiyel fark sağlayacak. O zaman bir tane direncim var. Özdeş ampuller. Sadece biri mavi, biri sarı yanıyor. O zaman bundan I bölü iki akımı çıkacak. Bundan da yine aynı şekilde I bölü iki akımı çıkacak. Buna baktığım zaman iki voltluk bir e, toplam potansiyelim var. iki voltlu, eğer ben bunun direncine R dersem buna I bölü iki demiştim zaten. Şu şekilde düzeltelim. I bölü iki demiştim. O zaman buna ne kadarlık bir akım diyeceğim? I kadarlık bir akım diyeceğim arkadaşlar. Üzerinden geçen akım, akım I bölü iki kadar. Bunun üzerinden geçen akım I kadar. O zaman ne yapacak? Hatta I kadar değil, iki I kadar arkadaşlar. Bunun üzerinden geçen akım da I kadar. Bunun üzerinden geçen akım iki I kadar. Buradaki sarı lambaya güç kaynakları I bölü iki kadarlık akımları paylaşarak veriyorlar. Üzer, dirençleri aynı olduğuna göre üzerinden geçen akım hangisinde büyükse onun parlaklığı daha büyük olacak. Mavi ışığın üzerinden geçen akım daha büyük olduğu için daha parlak yanacak. O zaman ikinci öncülüm otomatikman yanlış olacak. Sarı lamba mavi lambadan daha parlak yanmaz. Tam tersidir. Şimdi sarı lamba mavi lambadan parlak lambadan daha uzun süre ışık verir demiş. Uzun süre ışık vermesi neydi arkadaşlar? Şimdi biz akımı delta Q bölü delta T şeklinde buluyorduk. Q zaten benim üreteçlerim için sabit. Doğru akım kaynağı. Artı ve eksi kutbu var. Delta T ne yapıyor? E, zaman yani bu pillerimin ömrünün ne kadar olduğu. Delta T akım azaldıkça delta T benim ne yapacak? Artacak. Daha az akım veren pilin daha uzun süre çalışmış olacak. O zaman sarı lamba mavi lambadan daha uzun süre ışık verir diyebilirim. Bu öncülüm de doğru. Cevabım D bir, iki ve üç arkadaşlar.
Fen bilimleri beşinci sorudayız. Lokman Bey elektrik faturasının hesaplanmasında hata yapıldığını düşünerek bu durumu kontrol etmek için elektrik sayacının bir ay, ay arayla gösterdiği değeri şekildeki gibi kaydetmiştir. Faturalar vergiler dahil elektrik enerjisinin her kilovatının elli kuruş olarak hesaplandığı yazmaktadır. Buna göre Lokman Bey'in hesapladığı fatura tutarı kaç T L olmalıdır? Kilowatt saat cinsinden zaten bir sayaç takmış arkadaşlar. Sayacı kilowatt saat cinsindenmiş. Tam otuz gün geçmiş. otuz günde ne kadarlık bir hesaplayacağı faturayı soruyor bize. Ne kadarlık bir fatura hesaplayacağını soruyor bize. Her kilowatt saatinde elli kuruş olduğunu söylemiş. Şimdi baktığım zaman aradaki farkı yirmi beş bin iki yüz otuz bir kilowatt saatmiş ilk başta ölçtüğünde. Daha sonrasında yirmi beş bin üç yüz on bir kilowatt saatmiş. Yani arada seksen kilowatt saatlik bir benim neyim var? Arada farkım var. Ben her bir kilowatt saatinin de elli kuruş olduğunu biliyorum. O zaman ben T L cinsinden sormuş, bana kuruş cinsinden sormamış. elli kuruşu normal T L cinsine çevirdiğim zaman sıfır virgül beş T L yapıyor. sıfır virgül beş ile sekseni çarptığım zaman bana toplam faturanın ne kadar geleceğini söyleyecek. Şurada yapalım işlemi. seksen kilowatt saat çarpı sıfır virgül beş T L. O da eşittir kırk T L yapacak bana. Cevabım A seçeneği arkadaşlar. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz üreteçleri aşağıdaki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre açık olan K L M anahtarlarından hangileri kapatılırsa lambaların hepsi ışık verir. Arkadaşlar benim dört tane lambam var. Ben bunlara X, Y ve Z ve T şeklinde isimlendireyim ki yorumlaması daha kolay olsun. Anahtarlarım zaten K, L ve M olarak isimlendirilmiş. Ben lambaların hepsinden ışık geçmesini istiyorum. Şimdi ben akımın artıdan eksiye geçtiğini biliyorum. Artıdan eksiye doğru dolandığını. Ben M anahtarını kapatırsam X lambam yanar ve bu şekilde bir çevrim oluşur. Evet, M anahtarını yaptı, yan-, yaktığım zaman, kapattığım zaman X lambam ışık verdi. Aynı şekilde buradan çıktığım zaman ben ne yapacağım? Bunların üzerinden geçeceğim. Eğer, e, K, L anahtarını kapatırsam bu sefer bu şekilde buraya gelir. Devre tamamlanmış olur. Üst kısmı asla akım geçmez. O zaman ne yapacağım? L anahtarını kapatmayacağım. L anahtarını kapatmadığım için şu şekilde devrem devam edecek. Bu sefer de K anahtarını kapatırsam ne yapacak? Buradan K anahtarından kısa devre yapacak ve bu sefer Y, anaht-, Y lambam yanmayacak. O zaman K anahtarını da kapatmıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Y'nin üzerinden de akımım geçti. Aynı şekilde geldiler. Hepsi eksiye geldi. Akımım tamamlanmış oldu. Burada küçük bir minik çevrimim var. M anahtarını kapattığımda bir de şu şekilde üst kolun çevrimi var. Diğer anahtarlar açık kaldığında. Dolayısıyla hangi la-, hangisi kapanırsa tüm lambalar ışık verir. Yalnız M anahtarı kapatılırsa tüm lambalar ışık verir arkadaşlar.
Elektrik hayatın vazgeçilmez bir parçasıdır. Ancak gerekli tedbirler alınmadığında tehlikeli olabilir. Buna göre prizlere emniyet kapağı takılmalıdır. iki. Islak zeminlere elektrikli cihazlar kullanılmamalıdır. üç. Evlerde topraklı priz kullanılmalıdır. Yargılarından hangileri bu tedbirlerdendir? Prizlere emniyet kapağı takılmalıdır arkadaşlar. Küçük çocuklar için gerek, gerekse sulan, ıslanmalarına karşı özellikle mutfakta, banyoda. Islak zeminlerde elektrikli cihazlar kullanılmamalıdır. Doğrudur arkadaşlar. Bu elektrik çarpabilir. Çünkü su bir iletkendir. Evlerde topraklı priz kullanılmalıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Fazla güç olduğunda ya da çok fazla potansiyel fark, e, gerilim sağlandığında topraklama bizi elektrik çarpmalarına karşı, elektrikten dolayı çıkan yangınlara karşı korur. Cevap E, hepsi arkadaşlar. Fen bilimleri sekizinci soru. Bir mıknatısın etrafında oluşan manyetik alan çizgileriyle ilgili olarak mıknatısın dış bölgesinden N kutbundan S kutbuna doğrudur. Doğru arkadaşlar. Şu şekilde iki tane mıknatıs çizersek N'den S'ye. Burası da S kutbu. Diğer taraf N kutbu olsun. Bu şekilde bir manyetik alan çizgileri görmek, gözlemlemek mümkündür. Birinci öncülüm doğru. Mıknatısın iç bölgesinde S kutbundan N kutbuna doğrudur. Arkadaşlar tek başına yalıtılmış bir mıknatıs düşünürsek N kutbu, S kutbu, N'den S'ye doğru çıkan bir manyetik alan oluşur. Mıknatısın içinde de S'den N'ye doğrudur. İkinci öncülüm de doğru. Birbirleriyle kesişmezler. Hiçbir alan gerek elektrik olsun gerek manyetik olsun birbirleriyle kesişmezler arkadaşlar. Doğru cevabım E seçeneği. Fen bilimleri dokuzuncu soru. Özdeş X, Y, Z çubuk mıknatıslarının oluşturduğu manyetik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre mıknatısların bir, iki ve üç numaralı kutupları işaretleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar ben kutbumun N ve S şeklinde olduğunu biliyorum. N'den S'ye doğru giden bir manyetik alanım olduğunu ve yönünün N'den S'ye doğru olduğunu biliyorum. Mıknatısımın içinde ise şuraya mıknatıs olarak düşünürsek S'den N'ye doğru bir geçiş var. Böylece tam bir kapalı çevrimi sağlamış oluyor. Şimdi baktığım zaman bir, iki ve üç numaralı kutupları sormuş bana. Burada ne yapmış? Dışarıdan manyetik alan çizgisi çizmiş. Dışarıdan nere, nereye geliyordu? S kutbuna geliyordu. Burası S kutbu. Burası da N kutbu arkadaşlar. Birincisi N kutbu. İkincisine baktığım zaman yine dışarıdan geliyor. Bu şekilde de buradan çıkmış. O zaman burası S kutbu. Burası da N kutbu arkadaşlar. Buna baktığım zaman N kutbundan S kutbuna bir manyetik alan çizgisi olduğunu biliyorum. Buradan da N'den S'ye bir tamamlama var. O zaman burası S kutbu. Buradan da çıkmış zaten. Burası da N kutbu arkadaşlar. O zaman bir, iki, üçü sırasıyla yazarsam ben eğer N, S ve S şeklinde. Doğru cevabım o zaman D seçeneği N, S, S ve S şeklinde oluyor.
Bir iletken telden akım geçirildiğinde iletkenin çevresinde manyetik alan oluşur. Buna göre iletken telden D kadar uzakta oluşan manyetik alan şiddeti niceliklerinden hangisine bağlıdır? Arkadaşlar akım geçen telin oluşturduğu manyetik alan formülünü yazarsak eğer iki K I bölü D şeklinde, yani ak-, geçen akımla doğru orantılı, uzaklıkla manyetik alan büyüklüğünü istediğimiz yerin uzaklığıyla tele ters orantılı bir şekilde, K zaten sabit arkadaşlar. Hangisine bağlıdır diye sormuş. Telin uzunluğuna bağlı mıdır? Değildir arkadaşlar. Telin ne kadar mesafesi olduğuna bağlıdır. Telden ne kadar uzakta olduğuna bağlıdır istediğimiz noktanın manyetik alanının. Telden geçen akım şiddeti doğru orantılıdır arkadaşlar. Zaten niceliklerine bağlıdır diye sormuş. Doğru ya da ters orantılı olarak sormamış. Doğru kabul ediyorum. Manyetik alan hesaplanan noktanın iletken tele dik uzaklığı, yani D'yi demiş bize. D'nin tanımını vermiş. D'ye de bağlı arkadaşlar. Nasıl bağlı hem de ters orantılı olarak bağlı. Dolayısıyla cevabım iki ve üç.